Abi.
Efendim?
Gel buraya gel.
Ne oldu yine ya?
Bu ne?
No, ne?
Ben sana ödevlerimi yapacaksın demedim mi? Ne yapıyorsun sen?
Benim, benim, benim kendi sınavlarım vardı, onlara çalışıyordum Bahadır.
Ne kendisi? Senin kendi hayatın yok. Ben sana ne diyorsam onu yapacaksın lan.
Ben... Diyorsun.
E, iki öldürdük diye hile mi olduk abi?
Ne? Oğlum. Oğlum. beş saniye ha. Ben bu değilim.
Onlar ne lan?
Ben bu değilim.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum, onlar ne?
Ben, ben bu değilim.
Oğlum otur yerine. Ne diyorsun lan?
Ben bu değilim. Ben bu değilim.
Ne yapıyorsun lan?
Ben bu değilim.
Abone olmazsanız at sizi bulur diyor. Sen abone oldun mu lan?
Yo, olmadım.
Niye abone olmadın at bizi bulursa?
Ya oğlum ne olacak ya? Ne at?
O ne lan?
Anam bu ne lan?
At var.
Bu ne oğlum? Aa!
Lan.
Aa!